Kemerini bağla. Ha, şimdi A V M'ye sürüyorum.
Ya tamam zaten gel geleli beş dakika oldu.
Hmm, park edeyim bekle.
Tamam, paramı hazırladım bu arada.
Hı, hadi çıkalım artık, geldik.
Ben, ben vereceğim parayı.
Tamam ver.
Senin cebinden hiçbir şey gitmeyecek, haberin olsun.
Tamam. Oo, gel bakalım. <gasps> Kıyafet mağazası. Bence ilk bir gel üste çıkalım.
Dikkat et. Üst tehlikeli diyorlar.
Bir şey olmaz da.
Aa, sinema.
Ama yeri. Aa, bir şeyler satılıyor, gel alalım. Gelsene, ben alıp geliyorum. Tamam ver sen bana parayı, sen git otur.
Dur vereyim.
Ver.
Al.
Tamam aldım, hadi sen git otur. Şunu alacaktım. Bunu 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 bunu.
Gel gel gel. A V M'de yemek yemeden de gidilmezdi biliyorsun ki.
Hmm. Gel.
Gel buradayım.
Tamam gel bir ya. Sinema keyfi yapalım. Gel yanıma hadi, otur yanıma, gel birlikte yiyelim. Yam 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 yam.
Çaktırmayın. Bu Kübra'nın en sevdiği içecek. Hmm.
Hmm. Lan! Onu bana ver bak, boğarım seni.
Ne oldu? İyi tamam, al al.
Ver.
Yakalandık.
Hı.
Yakalandık kız.
Aa, başım dönüyor.
Çok fazla içtiğin için olabilir mi? Hızlıca içeyim. Tamam. Şimdi, şimdi uyanırsın. Ay, çok güzel içtin be Monster'ı. Kübra uyan. Kübra! Bir dakika ya. Neden bayıldı? Uyandırmışım. Hı hı. Uyansana. Şimdi, şimdi değil.
Hmm. Ne oldu?
Kübra hadi yemek yemeye gidelim.
Tamam. Buradan iniş yok ki.
Gel bu taraftan.
Hani?
Şu aradan geçeceksin. Tamam.
Hiç.
Selamünaleyküm. Pizzacı burası biliyor musun?
Hı.
Çok güzel pizzaları var. Ben bir kere yemiştim. Tadı efso. Haberin olsun.
Gerçek sandın öyle mi?
Aa bak burada da biri var. Hamburger. Hamburgerci. Pizza da neymiş ya? Biz hamburgerle büyüdük. Değil mi? Hı, tamam. Bu ne ya? Aa, içki mi?
Bakayım çantamda para var mıydı?
Hmm, içeyim bari.
Alın şöyle. Hı hı. Hı hı.
Hmm.
Gel.
Lakır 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 lakır.
Hı hı. Ay. Ne oluyor lan? Lan sürpriz kutuya dönüşen biri var. Kübra bayılmış.
Yemekini de hazırlayacağım. Al şimdi sen ye.
Ay Kübra iyi misin? Ya çok kaçırdı tabii ki de. Başka ne alacaktı? Çok kaçırdın ya. Hiç bu kadar seven insan görmedim ben. Neyse. Onu şuraya oturtturayım. İlaç bul- bulacağım. Otur şuraya. Gı. Hı. Nerede şu ilaç reyonu? Hı. Bakayım. Baş ağrısı, ağrı kesici ve şunlar, bunlar. Hepsini alayım. Dıt. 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 İyi günler, iyi günler. Kübra'cığım, iç şu ilaçları. Güzel miydi tadı? Uyanmadı. Bak acımayacak söz. Hı. Bir dakika. Sapık var.
Hmm.
Kübra kaç, sapık var.
Hmm. Belki takipçimiz lan.
İnsan böyle mi tepki verir?
Hmm.
Ama şurada sürpriz kutu var.
Bu ne? <gasps> Monster!
Ne oldu?
Monster buldum.
Parasını vermedim için.
Lakır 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 lakır.
Ay burada gene içki var. Canım çekti. Hmm. Ana! No! Kurtar beni! Yardım, kıyafetlerim nerede? Ne yaptı? Saçımı kazıdılar. Neyse, en azından bu geçici etkiydi. Hı.
Merhaba. Kübra sana iki dakika yalnız bıraktım. Sıkıntı yok değil mi?
Yok. Zaten ben bütün monsterları içeyim.
Bu ne? Kübra sürpriz kutu var burada. Gel. Burada.
Bekle. Tıt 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 tıt. Kaç para?
yüz yirmi beş bin.
Al şuradan. Hadi eyvallah.
Monster kutusudur. Monster kutusu olan sürpriz kutumuz hayırlı olsun.
Ne? Alayım ben onu.
Hanımefendi marketin önünde.
Hani bakayım? Oo!
Aferin. Ecin bak bir tane daha.
Gel lan buraya. Aa, hepsini içeyim bari.
Ecin tabağını bana ver bakalım.
Ya yıldızlarım söylemesem iyiydim.
Hı. Yıldız. Yılda ben geldim. Ne yapıyorsun lan?
Ölü numarası yapıyorum.
Hı?
Ölü numarası yapıyorum.
Neden?
Çünkü ölüyüm.
Kalk ya.
Öl öldürecek beni. Kübra beni öldürecek.
Kim ya?
Kübra.
Bakayım. Ben mi?
Hmm, nasıl be Allah Ekber.
Ya bekler misin?
Nasıl?
Gelir misin? Yeter ama artık ya.
Tamam. Bir dakika annem arıyor.
Ya bir dakika ben açacağım. Bekle. Sakın açma.
Efendim Muzaffer teyze.
Alayım şunu. Hmm, ver. Tamam. Alo efendim. Muzaffer teyze. Ne? Yıldız mı? Hmm. Ne? Polisten mi arıyorlar seni Yıldız için? Ne diyor? Hmm, tamam.
Yıldız.
Dur. Parasını vereceğim. Merhabalar. Merhabalar. Yıldız diye bir suçlumuz aranıyor. Ben Yıldız'ım işte. Tutuklanacaksınız. Durun.
Hayır, tutuklanamaz, anladın mı? Ben bir polisim, anladın mı? Döverim seni.
Durun.
Parasını veriyorum, al buradan hepsini.
Al ben de mi?
Dükkanı aldım, anladın mı?
İyi günler. Dükkandaki bütün elbiseleri güle güle kullanın.
Yıldız bir gelsene. Yıldız sen burada dursana be.
Hı hı.
Sen orada dur, ben bir kabine gidip üstümü değiştirip geleyim.
Ben de şu, şu kıyafeti istediğini giyebilirsin dediği için bunu giyeceğim.
Yıldız güzel olmuş mu?
Şu, sen Kübra değilsin.
Kübra'yım Yıldız.
Bakayım. Beni cimcikler misin? Hmm. Allah bu Kübra'nın gücü. Su mu? Su mu?
Hmm.
Su. Neyse boş ver.
Bir dakika Kübra. Ay Kübra diyorum Yıldız. Bekle, bir şey göstereceğim sana.
Soyunacağım, bakma.
Sakın sen bakma asıl. O dünyada.
Evet, bu bakım çok güzel. İyi ki yüz bin T L biriktirip gelmişim. Hmm.
Yıldız.
Hmm.
Yıldız.
Ne oldu?
Hanımefendi lütfen yapmayı bırakır mısınız? Tamam, zaten burası benim dükkanım. Hadi çekil.
Ya Kübra.
Çık.
İyi tamam, makyajımı da yapsın.
Hanımefendi makyaj yapamayız, şu an kapalıyız. Hadi gel Yıldız.
Bir dakika, benim midem bulanıyor. Çok fazla midem bulanıyor. Eh.
Bir dakika. Bir dakika.
Eh. Bu ne lan şimdi? Neyse kıyafetlerimi giyinip çıkayım. Çok yorgun hissediyorum. Hızlıca eve gideriz. Yüzümü yıkayayım. Kübra iyi misin? Bir dakika. Bu olamaz. Arkadaşım hasta, yardım edin. Kübra'cığım iyileşeceksin, merak etme. Ha, böyle yapmayız. Sen, sen, sen nasıl oynayacağını biliyorum. Üç noktası var. O zaman üç, iki, bir manifest.
Tamam. Şimdi motor. Yamaha R altı. En sevdiğim. Üçüncüsü ise Zoktay. Bunlardan birine uyanırsın. Bu, bunlardan biri gelirse sana. Ee, tamam. üç, iki, bir. Ya. Allah ne verdiyse. Allah huzur versin. Allah huzur versin inşallah. Bereketli bir gün yaşar. Bakalım. Burası çok tehlikeli ya. Arabaların yapıldığı yer. Ne yapıp etsem de Kübra'yı oradan çıkarmak zorundayım. Bir dakika, ne? Girilmiyor mu buraya? Benim kankam orada, çekilin lan. Ya bir dakika, bunun kafası mı kanıyor? Neyse. Kübra, eve gidiyoruz. Mutlu musun? Senin yüzünden. Tamam. Tamam. Kübra uyan. İyi misin? Hey ben senin. Bir dakika. Bu araba kullanmayı bilmiyorum. Bir dakika, nasıl? Ne, ne oluyor ya? Kübra. Hastane yatağıyla hastayı almaya geldim. Nani nani. Çekilin yoldan, ameliyata gidiyoruz. Gidemiyoruz. Çok iyi, asansöre gidelim o zaman, asansörle. Onunla da gidemiyoruz. İyi boku yedik. Hayır. Ara arabamızı kaybediyoruz. Neyse. Ameliyathane. Burada ameliyat yapan biri var. Seni o yüzden yoğun bakımı alıp bekletmemiz gerekiyor.
Ay ne oluyor ya?
Tıt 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 tıt.
Tıt. Bir dakika, bu Kübra Hanım'ın alarmı. Kalbi duruyor. Koş. Bölüm biter.
Tıt.
Aha da Kübra'nın Kübra artık dünyayı böyle görecek.